Dün Ali için Asel geldi, annesiyle geldi. Ali de onu bir çaya davet etti. Bakalım sonucu nasıl olmuş. Alkışlarla alalım çiftimizi. Asel ve Ali. Annen de burada değil mi Asel?
O da burada.
Peki İlknur Hanım'ı da bir davet edelim. Kendisi de buradaymış çünkü alkışlarınızla. Merhabalar. Buyursunlar. Çok şıksınız lütfen.
Böyle mi geçeyim böyle mi?
Nasılsınız İlknur Hanım?
Teşekkür ederim. Sağ olun Zuhal Hanım. Siz nasılsınız?
Biz deyiz çok şükür. Peki. Önce bir arkadaşlarla konuşayım kızınızla ve Ali ile. Ee, size de geleceğiz. Evet. Ali.
Evet Zuhal Hanım, e, öncelikle herkese selamlıyorum.
Ben de selamlar.
E, dün çay içtik, sonra güzel bir akşam yemeği yedik.
Oo, yemek de yediniz.
Evet, balık yedik.
Dur şu yemek görüntülerini izleyelim o zaman. Madem yemek yemiş çiftimiz, kameralarımızla eşlik etmiş. Buyursunlar Ali ve Asel'in yemeği.
Aklım fikrim yalnız yalnız sende. Seni o ilk gördüğüm gün var ya, uyku girmedi gözlerime. Uyku girmedi gözlerime. Kimsin nesin bilmeden, daha önce görmeden, nasıl oldu bilmiyorum. Gitmiyorsun gözlerimden, gitmiyorsun gözlerimden. Oldu olacak söyle, aklım fikrim yalnız yalnız sende. Seni o ilk gördüğüm gün var ya, uyku girmedi gözlerime. Oldu olacak söyle, aklım fikrim yalnız yalnız sende. Seni o ilk gördüğüm gün var ya, uyku girmedi gözlerime.
Uyku girmedi gözlerime.
Ali, Asel yazısında tam kalbinin üstüne koymuşsun.
Ee, Asel kendisi direkt buraya yapıştırdı.
Peki orada duracak mı sence ilerleyen zamanda?
Zamanla bence belli olur. Şu an için bir şey söylemek bence çok erken. Belki baş başa olsaydı daha rahat ederdik ama böyle de ya kötü olmadı.
Anne kesin gözüyle bakıyor sizin Asel'le beraber olacağınıza.
Vallahi galiba öyle. <laughs>
Asel, e, bu yemekte baş başa mı olmak isterdin yoksa anneyle olmak senin için bir avantaj mı oldu?
Avantaj oldu çünkü daha iyi kendimi anlatabildim. Yani ikisinin çok iyi anlaşması yine bana avantaj oldu. O yüzden mutluyum.
Ali'nin sanki biraz kafası karışık gibi.
Anlamaya çalışıyorum onu. Zamanla göreceğiz bakalım kafa karışıklığı nedenmiş. Şu an ben de bilmiyorum.
Yalnız o iki kelime.
Açıkçası e, Asel dün buraya geldikten sonra herkes de sizi çok yakıştırmış.
Evet.
Fakat e, anne de yemekte olunca Ali biraz hani yalnız kalsak daha mı iyi olurdu diye bir düşünmedi.
Çayda yalnızdık zaten.
Yok, aslında konuştuk. Bayağı zamanımız oldu.
Güzel. Biraz kafan karışıkmış.
Evet, e, şu an e, artık karar verdim ben.
Ha verdin. Hmm.
Hmm, isterseniz söyleyeyim.
Yani hazırsan.
Ama sebebini de söyle. Merak ederim ben.
Evet, anne de bakıyor çünkü öyle.
E, karar olumsuz.
Ha.
E, sebep ama
Tamam tamam, size de söz vereceğim. Peki. Bir dinleyelim Ali'yi, sebebini anlatsın.
yani Zuhal Hanım ben e, diyorum bunu zaten birkaç defa da dedim. Yani bir kusur falan yok. Aslında güzel de hanım. Sadece bazı e,
Arkadaşlar kendi aranızda konuşmazsanız lütfen, çok yüksek desibelle konuşuyorsunuz. Biz sizi duyuyoruz yani. Lütfen. Evet.
e, söylediğim gibi yani kendisinde bir kusur yok. Hatta annesinin ellerinden öperim. Çok iyi bir kız, kız yetiştirmiş. Sadece bu bu tür konular çok ciddi bir, bir konular. Ee, yani aradığım...
Hissedemedi. Zorlamak istemiyorum o yüzden.
Hmm.
Çünkü sordu bana, dedi ki benden sonra locada devam edecek misin? Ben de kesinlikle hayır dedim. Ona ben de bir soru sordum. Dedim ki ya sen de ısrarcı kalırsam, sürekli sana talip çıkarsam dedim. Sen öyle bir şey yapmazsın dedi. Oradan anladım ki zaten birbirimizi yeterince anlamışız.
Hmm.
Ama isterdim ki bendeki heyecan onda da olsun.
Ha.
Olmadı. Ama çok iyi bir insan, çok ilgilendi benimle.
Aferin Ali.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok saygılı, çok E, efendi birisidir Ali. E, aslında Asel de çok güzel açıkladı.
Evet Zuhal Hanım böyle.
O bendeki heyecan keşke onda da olsaydı. İlknur Hanım ne diyeceksiniz?
Vallahi her şeyin hayırlısı Zuhal Hanım. Hani ben Ali'yi çok sevdim, hala da seviyorum.
Hı hı.
Ben de öylesiyle.
Olur olmaz. Ee, Ali benim dünya ahiret evladım, oğlum.
Ne güzel.
Ee, hani benim bir de damadım var. O da benim oğlum. Mesela oğlum harici.
Evet.
Ee, oğullarım çok fazla dışarıda, manevi oğullarım.
Ne güzel.
İçlerine bir de Ali ekledim ben.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ee, saygı duyarım kararlarına. Ee, ama ben isterdim ki bir zamana yaysınlar.
Ha.
Ee, hani çünkü bazen ani kararlar insan hayatında biliyorsunuz olumsuz şeylere sebebiyet verebiliyor.
Doğru.
Hani çok ani karar vermektense biraz zamana yaymalarını tercih ederdim.
Çok çabuk verilmiş bir karar mı diyor?
Evet, çok çabuk bir karar. Ee, orada da Ali o zaman beni biraz şüpheye düşürüyor.
Hı.
Ee, o zaman diyorum ki Ali ne istediğini biliyor ama Ali'nin istediği buraya gelmiyor o zaman.
Ha.
Ee, Ali'nin istediği kafamda bir şey yok yani profil olarak bu gelsin evet. Sadece bu görünüş değil benim için.
Biliyorum.
Görüntü olarak demedim zaten.
Ee, söylediğim gibi yani Asel Hanım da söyledi bir şeyler hissetmek,
Zaten çok güzel bir kız Asel yani.
Teşekkür ederim.
o ilk heyecan falan. Yani onlar olmayınca artık zorlamak istemiyorum hiçbir şeyi.
O olmadı. Peki.
Senin canın sağ olsun.
Zuhal abla.
Muhammed, ha.
Tekrardan hoş geldiniz. Ben bugün çok şıksınız. Ben dün bir şey söylemiştim.
Hı.
Tekrar altına imzamı atıyorum ve dolduruyorum.
Eyvah.
Dün dinleyemedik ve e, bir şeylerin olduğunu ben <laughs> düşünüyorum.
Ha.
Aslında konuşacağım ama Şendoğan Baba kızar.
Bunu söyle ve kaç.
Evet.
Derhal uzaklaş Muhammed.
Şendoğan Baba kızar diye. Şimdi hanımefendinin düşüncelerini öğrenmedik, duymadık. Ve bu konuyla ilgili Şendoğan Baba'nın düşüncelerini duymadık.
Evet. Evet, İlknur Hanım içeri girdiğinde Muhammed'in dünkü iddiası şöyle bir ceketini ilikledi dedi.
Tebessüm etmesi.
Şendoğan tebessüm etti. Şendoğan abi de bir kalktı, bir hoş geldiniz dedi. İncelik gösterdi.
Tabiri caizse karnında kebele, kelebekler uçuştu.
Çok beyefendidir zaten. <laughs> Diyorsun. Şimdi sana doğru bir şeyler uçuşacak ama dur bakalım. Kelebek mi olur?
Açık, açık mı?
Açık Şendoğan abi. Evet.
Bakın e, Zuhal Hanım, dün e, Hanife Hanım'da bir şey konuştum. O da beni teyit edecek. E, Ali'ye demiştim ya ben, gelen hani günde size iki tane talip gelirse tabii beğenmiyorsunuz. Çünkü her gün iki tane talibiniz geliyor.
Evet.
Aslında onu biraz daha uzatacaktım yani çeşme akarken e, doldurun e, suyunuzu ki o bir gün kesilecek. Bunun çok örneklerini gördük.
Doğru.
Ya, Asıl Hanım geldiği zaman e, gerçekten ben de çok mutluydum. Ali için en azından.
Allah Allah.
Hay, yanlış bir şey mi konuşuyorum?
Allah Allah.
Hayır, hayır, asla.
Hı, oradan gireyim sonuçta.
<laughs>
Ben Ali'den çok umutluydum. Asıl hanımı tanıyacağına canı gönülden inanıyordum.
Evet.
Hanife'ye şunu dedim. İşte güzel bir bayan, güzel an, annesine çok benziyor dedim. İkisi de güzel dedim. O kadar.
Evet.
Aynen.
O zaman
Ne oldu da bunlar devreye girdi? Bu sene burada üç silahşörler bunlar, üç kişi. E, bir, tanırsınız artık.
Evet.
Bir, iki,
Allah
D'Artagnan.
üç. Zuhal Hanım geçen sene daha üç silahşörlerim vardı bayanlardandı.
yardımcın olsun.
Bu sene bayanlardan bir tane kaldı. Şimdi üçü.
Evet. Bakın. Uğur, İbrahim, Muhammed.
He, Muhammed
D'Artagnan. Yalnız.
Muhammed ne yaptıysa yaptı.
Sadece Muhammed ben Uğur.
Evet.
Sonuçta sonuçta ben burada oturuyorum. Tabii ki taleplerimi beğeniyorum.
Tabii ki.
Sonuçta benim benim talibim geldiği zaman tal, tabii ki taleplerimi göreceğim.
Ama beğendiniz değil mi İlknur Hanım'ı?
Sonuçta görüştükten sonra onun bir cevabı vardır. Evet ve hayır. Bakın ama Muhammed
Şey yapıyoruz.
Çok pardon, siz niye İstanbul hatırası gibi dizildiniz oraya?
ha,
Şendoğan Baba'ya sürpriz hazırladık da.
Resim çek. Ha sürpriz. Ha hadi ne
Şarkı söylemiyoruz.
Ben şöyle ortaya geçeyim de.
sürprizi? Ne sürpriz hazırlamışlar sana Şendoğan abi?
hiç haberim yok.
Benim de.
Bizim var.
Vallahi hiç haberim yok.
Bizim haberimiz var.
Birazdan, birazdan bombaya gel.
Atos, Partos, Aramis. Ha.
Şey yapıyoruz. Ah kalbimi yapıyoruz. Vallahi oraya bak. Oraya bak. Hadi bir, iki, üç. Ah kalbim ben senden çok çektim. Bak nedir bu halin? Vallahi sen delisin delisin. Olmaz ki böyle olmaz ki. Bu halin. Vallahi sen delisin delisin. Ne olmuş ki?
Bak bak Allah. Dur dur bilmiyorlar da tam da.
Abi siz niye alttan girmiyorsunuz? Biz nereye kadar ezberleyeceğiz?
Baş başa bıraktım.
<laughs> Bravo Ümit. Siz Ümit'e mi güvendiniz de sürpriz hazırladınız? Çalışaydınız, iki ezber yapaydınız yayından evvel.
Abi biz başa girince sen alttan müziği verecektin, o orada kaynayacaktı. Çalışamadı ki kendi aramızda şurada.
Ya ya işte burada Stars Orkestrası'nın önemini bir kez daha anladık herhalde diye düşünüyorum.
Tekrar veriyoruz Ümit abi, hadi bizi yalnız bırak.
Evet.
Neyse olsun, olsun. İyi niyetle yola çık.
Pazartesiye daha iyi hazırlanacağız.
İnşallah.
Şendoğan amca,
Şimdi karar ne?
bize kararını bildir. Gülmeler.
Aşıksın.
Dananana.
Bir saniye, dur.
Aşıksın.
İlknur Hanım'ı hiç dinlemedik. İlknur Hanım, Şendoğan abiyi tanıyorsunuz artık.
Çıkışta hepimiz gidiyoruz.
Vallahi şahsen tanımıyorum.
Şendoğan Baba yakalandı.
İlk defa görüyorum.
Peki, bir durun dur. Ne diyorsunuz?
Neye ne diyorum?
Vallahi işte hafta sonu da geldi gene. Zaman da çok çabuk akıyor, geçiyor.
Bir de koskocaman iki gün var.
Yani tabii şimdi benim de sorduğum biraz tuhaf oldu. Bir teklif duymadı ki ne desin kadıncağız, haklısınız. Yani değil mi?
<laughs> Yani neye ne diyeyim?
Yani doğru. Neye ne diyeceksiniz? Biri size Dese ki ya hoş bir hanımefendisiniz.
Kim pardon?
Keşke bir konuş...
Öyle bir dünya yok.
Ya ya.
Öyle bir dünya yok. Arkadaşa cevap veriyorum Zuhal Hanım. Neydi isminiz? Serkan mıydı? Serkan Bey'e cevap veriyorum. Oradan bir şey söyledi. Ee, Serkan Bey, o zaman ben size cevabımı vereyim. Ben buraya kızım için geldim.
Serkan ne dedi?
Ee, kızım Ali'yi çok istediği için geldim.
Ama bir de şöyle bir şey var. Kısmet bu. Nerede ve nasıl çıkacağı hiç belli olmaz.
Tabii ki, tabii ki saygı duyarım.
Teşekkür ederim. Ben de size saygı duyuyorum.
Kesinlikle.
İlknur Hanım, biz zaten sizi çok sevdik.
Kesinlikle saygı duyarım.
Asel Hanım'ı da sizi de çok sevdik ve
O yüzden bu kadar samimi davrandık.
Teşekkür ederiz.
Şendoğan amcayı da çok sevdiğimiz için e, ve uzun zaman sonra böyle farklı bir mutluluk gördük. Yüzünde tebessüm gördük.
Evet.
Teşekkür ederim.
E, gülümsemeler falan.
Babamız var ama annemiz de olsun istiyoruz.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah gençler. Hepinize saygı duyuyorum.
O zaman bu iş olur diyoruz.
Beyefendiye de teşekkür ediyorum. Ee, ama dediğim gibi ben buraya bu sebeple geldiğim için e, böyle bir şey hani daha sonra belki inşallah olursa neden olmasın diyebilirim.
Bir çay için o zaman.
Her şeyin bir ilki vardır İlknur
Aa,
Bak
Hanım.
ama neden olmasın da diyor yani İlknur Hanım
ters ters bak.
Oo.
da.
O zaman bir çay için baba.
E demek ki demek ki ben bir şey dememişim teyzeciğim.
Ama gerçekten, gerçekten benim
İnşallah başka zaman, başka sefere.
Bana bana yüklenince öyle.
namıma, ger, gerçekten benim namıma üç kişi niye konuşuyor? Bakın ben konu, bakın ben
Evet
Sizi çok
konuşmaktan,
doğru söylüyor yani beyefendi
sevdikleri için.
hayır ben konuşmaktan aciz değilim bir.
kendisi oradan hiçbir şey söylemedi.
İki, hanımefendinin onayını, nabzını tutmadan gerçekten bunu gündeme götürmek de hoş değildi.
<laughs> Doğru söylüyor.
Ben şahsınıza, namınıza özür diliyorum kendi şahsıma.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ha, gerçekten e,
İyi de biz İlknur ablaya saygısızlık yapmadık ki.
Evet, kötü bir şey.
yani
Ama bir şey söyleyeceğim, hayır. Vallahi şu an üzüldüm. İlknur Hanım, bizim size karşı bir saygısızlığımız oldu mu?
Peki.
Hayır,
Hayır hayır asla.
Sizin mutluluğunuz için yanlış bir şey yok yani.
estağfurullah ama şimdi çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Sevdiklerinden onlar da münasip görmüşler. Şendoğan abi de evet yani bir tebessüm oluştu açıkçası ama e, dile getirmiyorlarsa kendileri bilirler, bir şey diyemeyiz.
Ben kendi mutluluğum.
O zaman bir arkada görüş.
Peki. Asel
<laughs> Kaldım böyle.
sen de bir ciddileştin.
Kızıma da kal geldi.
Evet.
Kal geldi şu an bana.
<laughs>
O da sinirlenmesin ama.
Şaşırdım.
Peki ne diyeceksin? Ali'nin kararı maalesef olumsuz oldu. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Olumsuz oldu. Ya ben Ali'ye hayatında başarılar diliyorum. Aynı zamanda inşallah o aradığı kişiyi bulur. Gelir. O heyecanı hisseder. Çünkü ben onda o heyecanı hissettim. Onun da o heyecanı hissetmesini isterim birisine karşı. Ama o ben olmadım.
İnşallah. Maalesef. Çok isterdik. O çok tatlısın, çok güzelsin. Annen de ona keza
Teşekkür ederim.
Ben de çok isterdim.
çok kibar, çok güzel bir ailesiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, sen hani ben kesinlikle locada kalmayacağım dedin demin, demişsin Ali'ye ama fikrin değişirse biz buradayız.
Evet.
İsteriz seni de aramızda görmeyi.
Teşekkür ederim.
Tekrardan çok teşekkür ederim geldiğiniz
Biz
Ben teşekkür ederim.
için.
Sağ olun.
teşekkür ederiz Ali'cim, sağ ol.
Peki.
İnşallah dediği gibi aradığını bulursun.
İnşallah.
Hakkında hayırlısı neyse o olsun.
Peki.
Kızımın da sizin de.
Evet.
Ee, Şendoğan abi bir şey söylemek ister misin? Gidiyorlar.
Geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Çok kibar ve nazik bir hanımefendi ve çok güzel de bir kızı var.
Ben teşekkür ederim.
Her şey gönüllerici olsun diyeyim.
Peki, peki.
Teşekkür ederiz.
Öyle olsun.
Sağ olun.
Oldu.
Hepinizin yolu, bahtı, şansı açık olsun gençler.
Sizin de efendim. Çok memnun olduk. Böyle uğurlayacağım sizi.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Gel.
İyi bakın lütfen kendinize.
Dur ben ben bir öpeyim dur. Gel öpeyim.
Aa, bak ne kadar sevmiş Ali'yi. Ne güzel, ne güzel.
Ha, ben kıskandım işte bak.
Peki.
<laughs>
Ne oldu?
<laughs> Hala oradan işaretler geliyor.
Yok yok.
Peki, işaretler geliyor.
Ay Zuhal Hanım çok teşekkür ediyorum.
Peki, ben de çok memnun oldum. İyi bakın kendinize.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Son.